Merhabalar, her, herkese selamlar. Bugün e, Ocak ayının on yedisi, e, güneşli ve havanın sıcak olduğu bir Ocak ayı yaşıyoruz. Bugün e, fındık aralarına patlatma çekiyorum. Pa- patlatma çekmemizin e, amacı bu sene burayı e, fındık toplama makinesiyle E, topladık. E, ama tam olmadı. Burası e, aşağı yukarı bir beş on seneden beri sürülmemiş bir yer. E, fındık toplama makinesinin e, toplarken ki e, olması gereken ki zemini düz olması gerekiyor. Burada çok e, çukur yerler vardı. Buraları düzeltmem gerekiyordu. O zaman düzeltemedim. Şimdi onun için yapıyorum. Bazı yerlerde de su durmuş. O patlatma da buna e, dip kazandan biraz daha iyi oluyor. Kaymak tabakayı patlatıyor. E, bu sene burayı bahçelettik. E, seneye bir sefer daha geçecek. Biraz sık oldu. Bir sefer daha e, temizlenecek. E, yerimiz kumsal bir yer ama e, şöyle bakıldığında e, biraz sıkı sürülmediğinden dolayı toprakta yer yer solucanlar görünüyor. Bu solucanların görülmesi, kullandığım gübre, akıllı gübre kullanıyorum Ente'in. Ama hayvanlar geziyor, hayvan gübresi atıyoruz. Ee, bu solucanların görünmesindeki sebep ise e, bu organik maddesinin fazla olması. Organik tahlilde organik madde oranı e, dört nokta iki ya da dört nokta beşti. E, bu sebeple o solucanlar var. Solucanın tarlada olması e, gerekiyor ve de iyi bir şey. Toprağın altında çalışıyor. Traktörümüz burada. Traktörümüzü de çekelim. Ee, çekmez dedik ama yine kendi çapında bir şeyler yapmaya çalışıyor o da. Şöyle gösterelim. İşte çalıları çekerken bu yerler biraz ezildi. Burada damlamalarımız var. Söyleyeceklerim bu kadar. Ee, bir de şunu söyleyeyim. Ee, bu e, bahçe tipi bir traktör ama e, turbo ve intercooler yok. Intercooler olmamasına rağmen yine bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ee, o da dört piston olmasından kaynaklı. dört piston e, Yani tavsiye ederim. Gerçekten e, hissettiriyor. Yani bu yapmaz dedim ama yaptı. Bir de şunu göstereyim. Bakın şurada e, görünüyor mu? Şurada çiçeklerin karanfile döndüğü gözüküyor. Şurada püsler de oluştu. Yani şimdi herkes bir kişi bir köyde göz taşı attığı zaman herkes göz taşı atıyor. E, göz taşını e, yani tarlaya bakıp da göz taşı atmak gerekiyor. Çünkü göz taşında e, bu püslerin açık olduğu zaman o püslerin tozlanmasına e, olumsuz etki yapıyor. Yani ilk önce tarlaya bakıp tarlayı gezip öyle göz taşı, gübre, ilaç kullanmanızı tavsiye ederim. Herkese selamlar. Tekrar hoşça kalın.